Evet dostlar, uzun bir aradan sonra bir video konumuz çıktı. iki bin altı model Ford Connect aracım var. Aküsü bitti. Akü bittiği zaman da, yani akü bitti derken aküyü değiştirdim daha doğrusu. Ve radyo bir kod istiyor. Ee, bu kod da genelde torpido gözünde yazılı oluyor. Benim radyo kodum sıfır beş yüz otuz altı. <laughs> Yani akılda kalacak bir rakam. Bunu da, e, şuradaki tuşlar vasıtasıyla böyle arttırıyoruz. sıfır beş yüz otuz altı yazdık ve yazdıktan sonra da, e, şu ok tuşlarının alttakine bastığımız zaman, bakayım, bu değil, o zaman üst tuş mu? Evet.
Kolaylaştırın. Robofon danışmanından yatırımcı pro
Gördüğünüz gibi şunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi dostlar, buradaki tuşlar vasıtasıyla kodu giriyoruz. Kodu girdikten sonra üstteki tuşa basılı tutuyoruz ve radyomuz aktifleşiyor. Gördüğünüz gibi şunu kısalım şöyle, telif yemeyelim durduk yere. Bu şekilde dostlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Kalın sağlıcakla.